Hala utanıyorum vallahi, çok seksi şeyler aldım. Hadi vallahi ben kaçıyorum. Bu heyecanla dayanamayacağım. Bir an önce hazırlanayım yani.
Sen yine de kapıya yakın dur da.
Aman sus halacığım, korkutma beni şimdi. Ay yengem, o yenilebilir cartiyer acaba fazla mı oldu?
Aa, yok canım, o takım zaten. Yani birini giydiğin zaman ötekini de giymen lazım.
Aynen ya, yedim mi hepsini yesin bari.
Ay tamam kızlar, kızlar size de iyi defileler. Ben kaçtım, anca hazırlanırım.
Tamam canım.
Yarın görüşürüz, öpeyim.
Hadi görüşürüz. Hadi kolay gelsin.
Ben defile mefile yapmam, baştan söyleyeyim.
Aa, o ben mızıkçılık yapmak yok, o kadar aldık. Hadi bir kere de giy de seni şöyle şıkır şıkır göreyim. Hadi.
Tamam ama o pembe elbiseyi giymem.
Giyersin, giyersin. Neler aldınız kız?
Neler almadık ki?
Defile yapacağız değil mi?
Ayıp ettin, her şeyi hazırladım.
Ben o pembe elbiseyi giymem. Ben o pembe elbiseyi giymem.
Canım benim, canım hadi.
Ben o pembe elbiseyi giymem.
Hadi anne.
Tam şu anda çıkmalıyım. Sonra belki geç kalırım, geç kalırım, çok geç kalırım. Tabii şimdi gideceğim tek yer havaalanı. Bana lazım yeni yaşam alanı. Gözünün önünden uçup giderek nasıl söndürdüm bütün havanı. Gideceğim tek yer havaalanı. Bana lazım yeni yaşam alanı. Sözümde durup da çekip giderek nasıl söndürdüm senin havanı. Ha ha. Ha ha. Ha ha. Ha ha. Uçak, gemi, tren, bir araba fark etmez. Bu yolu hiç dert etmez. Kalbim, kalbim, küçük ya da büyük, bir bavul hiç fark etmez.
Selamun aleyküm.
Eyvah, yandık.
Ne oluyor lan bu evde?
Babacığım e, ben biz defile...
Ben bir defile, ne, ne defile ne lan? Ne, ne biçim konuşuyorsun sen? Ha?
Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Burası Kasımpaşa Stadyumu değil.
Ben bağırmıyorum, ayrıyeten Kasımpaşa Spor'u tutmuyorum, Fenerbahçeliyim. Laflarına dikkat et anneciğim. Ben kızlarımla konuşuyorum. Anlatabiliyor muyum yani? O ne arkandaki ne o? Ne aldın, tül mü aldın eve?
Benim babacığım.
Kız, ne işin var orada senin? Geç bu tarafa.
O ne lan? Sünnetlik elbisesi gibi.
Vallahi isteyerek giymedim babacığım. Baskı altındaydım.
Ne yaptınız kızıma lan?
Kızını kız gibi giydirdik. Bak pembiş pembiş babasının kızı oldu.
O ben. Bak beni sinirlendiriyorsunuz. Bir tek o benden dolayı sinirleniyorum. Başka bir şeyden değil anneciğim. Lütfen rica ediyorum. Ben ekmek derdine düşmüşüm. Çocuklara tutup da acayip acayip. Bu nedir ya? Sofra bezi gibi. Gözünüzü seveyim ya. Nerede bu evin kadını?
Açın müziği, ben geliyorum. E, açsanıza müziği, ne biçim defile bu? Aslan?
Meveş. Sen de mi Brutus? Ne yapıyorsun ya?
Ay ne bürütüsü canım. Bugün alışverişe çıktık. Kostümleri deniyoruz.
Ne alışverişi ya? Param verdiniz bu çaputlara.
Yok, gazoz kapağı vermişler. İyice üşüttü.
Ya götür kardeşim, geri ver, benim canımı sıkmayın. Bak dükkanda zaten siftah yapamıyorum yani. Seninki kalabilir, ara sıra giy evde.
Ha benimki kalacaksa kızların da kalır. Karar senin, sen bilirsin.
Yavrum niye anlamıyorsunuz bu evin erkeğini? Neden anlamıyorlar bunlar kayınvalideciğim ya? Aslan ekmek derdinde, sizin keyfinize bak. Bak ben ekmeği bile halk ekmeğinden alıyorum ya.
Merak etme, onların hepsinin parasını ben verdim.
Ha iyi, o zaman o zaman problem yok yani. Yani siz de giyebilirsiniz. Madem öyle anneanneniz size bir kıyak yapmış, onu artık şey yapacağız değil mi? Bundan sonra ekonomiye bağlıyoruz. Eskisi gibi har vurup harman savurmak yok. Sen teyzenin eskilerini giyeceksin, duydun mu beni? Sen de ablanın eskittiklerini giyeceksin. Sen de onun eskittiklerini giyeceksin. Anladın mı? Kemerler sıkılacak kardeşim. O kadar.
Uhu! Paris'ten siparişler geldi.
Ver ver.
Dur bakalım dur.
Manyağa geldi bak.
Ver bakayım, ver ver ver.
Büyük senin, küçük.
Heh. Ne? Benim parfümümü mü aldın? Heh.
Evet evet.
Örneğe bak. Ay.
Enişte iyi misin?
İyiyim, birden gözlerim karaldı. Voltaj mı düştü evde?
Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz.
Şöyle şey, bana bir tuzsuz ayran verin. Tuzsuz.
Hadi hadi. Ay ayran yapın kızlar. Ay ben git ay git ayran yap.
Bizim üstünden mi?
Evet evet aç aç.
Ekmeğin arasına lor peyniri getir. Lor.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben.